Beddua Tableti, Yakın Tarihin En Önemli Keşfi. Yazan Chris Sinkinson. Tanrı'nın kutsal adı Yahve'nin bilinen en eski kullanımı içeren İbranice bir tablet, bir profesörün İsrail'de bulunan en önemli yazıt olarak değerlendirilmesiyle dünya çapında heyecan yarattı. Tabletin önemli bir kalıntı olabileceğini kabul eden Chris Sinkinson, dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Yakın tarihli arkeolojik keşif, Profesör Gershon Galil tarafından İsrail'de şimdiye kadar bulunan en önemli tablet olarak tanımlandı. Ancak iddiaları değerlendirirken dikkatli olunması gerektiğini vurgulandı. iki santime iki santim boyundaki kurşun tablet, Batı Şeria'daki Şilo'da yapılan kazı çalışmaları sırasında arkeologlar tarafından bulundu. Tabletin dış kısmında bazı harflere ait kanıtlar mevcut olsa da yazıtın kendisi iç kısımda yer almaktadır. Katlanmış kurşunun yok olma riski olmadan açılmasının imkansız olduğu kanıtlandı. Ancak içindeki yazıları ortaya çıkartmak için fotografik tarama teknolojisi kullanıldı. Tableti anlamlandırmaya çalışan iki epigraf, yani eski yazıtları okuma konusunda uzman kişiler, metnin İbranice olduğu ve paralellik adı verilen İbranice yazı stili kullanılarak lanet ifadesi taşıdığı sonucuna vardı. Lanetli, lanetli, lanetli. Tanrı Yahve tarafından lanetlendi. Lanetli olarak öleceksin. Lanetlenmiş olarak kesinlikle öleceksin. Yahve tarafından lanetlendi. Lanetlendi, lanetlendi. Metin, Yeşu zamanında İsrailoğulları tarafından Eval Dağı'nda söylenmiş olabilecek sözlerin bir yankısı olabilir. Kurşun üzerine yazılmış bu tür lanet yazıları nadir olsa da benzersiz değillerdir. Öyle ki metal üzerine yazı yazma uygulaması kutsal kitapta bile belirtilmiştir. Keşfi bu kadar önemli kılan şey, tabletin İbranice yazının çok erken bir örneği olması ve Tanrı'nın kutsal adı olan Yahve'nin erken dönem kullanımını içeriyor olmasıdır. Ölü Deniz parşömenlerinden bile bin üç yüz elli yıl daha eski olduğu düşünülen tabletin, bilinen en eski İbranice metin olduğu tahmin ediliyor. Tablet bin dokuz yüz seksenlerde Eval Dağı'nda yürütülen arkeolojik kazılarında bulunan antik sunağın hafriyatından keşfedildi. Sunağın milattan önce bin dört yüz bin iki yüz yılları arasındaki Yeşu dönemine ait olduğuna dair kanıtlar mevcut ve sunağın İsrailoğullarının vaat edilen topraklarda Tanrı ile olan antlaşmalarını yeniledikleri yer olduğuna inanılıyor. bin dokuz yüz seksenlerde başlayan bazı kazı çalışmaları geriye büyük bir hafriyat bırakmıştı. Gözden kaçabilecek nesneleri belirlemek için enkaz elendi. Ancak zamanla yeni teknikler gelişti. Scott Stripling liderliğindeki yeni bir ekip, enkazı ıslak olarak elemesi sonucu kurşun tableti keşfetti.
Neden şüphe duyuluyor? Birçok medya kuruluşu tarihi keşfi kutlarken bilim insanları genel olarak tedbirli yaklaşıyor. Bu durumun bazı siyasi nedenleri var. Öncelikle kazı çalışması İsrailliler ve Filistinliler arasında tartışmalı bir bölge olan Batı Şeria'da gerçekleşti. Bazılarının ise felsefi nedenleri var. Çünkü kutsal kitabın güvenilirliğini doğrulayabilecek her şeye karşı kuşkuyla yaklaşanlar mevcut. Ancak daha önemli nedenler de mevcut. İlk olarak bir keşfin tam olarak incelenmeye tabi tutmadan önce kamuoyuyla paylaşılması alışılmadık bir durumdur. İkincisi, tabletin tarihlendirilmesindeki güçlüktür. Sunağı Eval Dağı'nda bulan Adam Zertal, milattan önce bin dört yüz bin iki yüz yılları arasında tarihlendirmiştir. Ancak kazı çalışmaları sırasında çıkarılan toprağın tüm bağlamlarının kaybetmesi nedeniyle kurşun tablet için olası tarih aralığı çok daha geniş olabilir. Üçüncüsü, erken dönem yazılarının okunmasındaki güçlüktür. Sina Çölü'nde ve Khirbet Kefiya'da bulunan benzer yazıtlar uzun yıllardır devam eden araştırmalarda incelenmiştir. Eval Dağı'ndaki yazıtın İbranice olması nedeniyle çevirinin doğruluğundan ve kendisine atfedilen döneme ait olduğundan emin olabilmek için geniş bir incelemeye tabi tutulmalıdır. Tarihi keşif hakkında konuşan Kuzeybatı Sami Dilleri ve Edebiyat Profesörü Christopher Ralston, zaman zaman ortaya atılan sansasyonel iddialar, filolojik ve epigrafik analizler sonucunda ortadan kalktı. Bundan dolayı bekleyip nasıl sonuçlanacağını görelim dedi. Eval Dağı'nda keşfedilen lanetli tablet, yakın tarihte keşfedilmiş en önemli yazıt olabilir. Ancak doğruluğunu kanıtlayacak veriler henüz mevcut değil.